Selam arkadaşlar. Adil Geziyor programı bugün Erbaa'dayız. Tokat'ımızın bir ilçesi. Vallahi Erbaa'ya geldim. Şu an çekimdeyim. Güzel, beğendim. Gerçekten tam bir Avrupa şehri dizaynı var. Biliyorsunuz burada 3 defa deprem olduğundan dolayı yeri değişti. Ve buranın çizimini de yani yerleşim yerinde Alman mühendisler yaptığı için biraz daha Almanya'ya özendirmişler. Yani bir Avrupa'yı hava var. Şimdi Erbaa'yı hem gezelim hem de şöyle küçük bir tanıtımını yapalım. Erbaa 70 binin üzerinde bir nüfusa sahip olup Tokat'ın en büyük ikinci ilçesi konumunda. Biliyorsunuz Erbaa'nın da bereketli Erbaa Ovası konumu, iş olanakları, sanayi ve organize sanayi gibi önemli iş merkezleri sayesinde az da olsa göç alan bir ilçemiz. Ya bir şey de öğrendim. Erbaa Arapça dört demek. Dört demek anlamına geliyormuş. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun arşivlerine göre 18. yüzyılın başlarından itibaren Erbaa adını almış. Benim sevdiğim caddeler işte böyle arkadaşlar. Böyle küçük cadde, iki taraflı mağaza ve burada yayalara ayrılmış yollar. Vallahi tam bir Avrupa şehri Erbaa. İlk defa geliyorum ama diyebilirim ya, Tokat'ımızın değil ya, Türkiye'nin en güzel şehirlerinden birisi olmuş şu an. Gördüğünüz gibi iki taraf mağazalar ve ortada yayaların yürüyebileceği güzel küçük bir yol yapılmış. Erbaa. Burası da meydan. Arkadaşlar sohbet, muhabbet, çay, kahve derken güzel küçük şirin şehrimizde geçiyorlar. Burada bizim simitçi abimiz, Erbaa'mızın meşhur simitçisi. Arkadaşlar burada öğrendiğim bir şey de daha önceleri Taşova Erbaa'ya bağlıymış. 1944'te Taşova Erbaa'dan ayrılıyor ve kendi halinde bir ilçe oluyor. Ya bunu da Erbaa'ya geldikten sonra öğrendim. Vallahi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar güzelliği? Her zaman dediğim gibi yine diyeyim de tam bir Avrupa şehri vallahi. Evet, burası da Erbaa'mızın meşhur Kestanecisi.
Kestanecisi. Buyurun şöyle bir.
Vay vay vay, şu güzelliğe bakın abi. Eğer Erbaa'ya gelirseniz kestane yemeden gitmeyin vallahi. Abim işler nasıl işler?
Çok şükür Allah'a.
İyi değil mi?
Çalışırsan bir şeyler oluyor. Çalışmasan bir şey yok.
Evet. Ne zamandan beri iş yapıyorsun abi bu işi?
Bu işe 5 yıl oldu.
5 yıl oldu.
Evet.
Kestaneleri de güzel maşallah.
Evet. Sinop kestanesi.
Sinop'tan geliyor değil mi?
Sinop.
Hep duble.
Güzel.
Bak bir tane ufak bulamaz.
Evet gördüm ya. Bakın arkadaşlar. Ya ben aldım pazardan. Çok küçük küçüktü. Büyükleri gelmemişti. Ne yapalım öyle aldık ama gördüğünüz gibi yok bugün değil.
Bugün mü? He.
Bak görüyorsunuz kestane. Erbaa'ya geldiğiniz zaman Erbaa'mızın meşhur kestaneci isim ne abi senin?
Aydın Şahin.
Aydın Şahin abimizin kestanesini yemeden sakın ola gitmeyin. Memleketimizin meyve sebzeleri. Abim kolay gelsin. Eyvallah. Evet arkadaşlar, şimdi Erbaa hakkında şöyle küçük bilgi daha vereyim. Erbaa üst üste yaşadığı 1939 Erzincan depremi, 1942 Niksar Erbaa depremi ve 1943'te Erbaa depreminden sonra yani neredeyse çoğu yerler yerle bir oluyor ve yerin değişimine karar veriliyor. Bakanlar Kurulu kararıyla Kuzey Anadolu fay hattının tam üstünde kurulan Erbaa'nın yeri değişmiş ve orman şehir planlamaları çizimiyle düzenli bir yerleşim haline gelmiştir. Yani Erbaa'nın çok güzel ve düzenli bir şekilde yapılmasında en büyük etken de Alman teknisyenler tarafından çizildiği için gerçekten yani tam bir Avrupa'yı şehrini andırıyor. Hemen hemen Türkiye'nin her şehrinde, meydanlarda büyük kurtarıcımız Mustafa Kemal Atatürk'ün heykeli vardır. Ne demiş atamız? Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Ve de her zaman da öyle olacak. Yattığı yer cennet olsun Mustafa Kemal atamızın. Ablam kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Ablam bakın bakın bakın. Canlı canlı örüyor ablam.
Bak el işi yapıyoruz.
Evet ablam. Dur, maşallah maşallah. 10 parmakta 10 marifet.
Sipariş alırız.
Fransa'ya pazarlamasını yaparız.
İnşallah inşallah bekleriz siparişleri.
<laughs> İnşallah. Gel ablam gel. Evet arkadaşlar. Erbaa'da gezerken sağ olsun ablalarla tanıştık. El işi yapıyorlar. Şimdi biraz, biraz sonra tanıtımını yapacağım. Sağ olsunlar çay da ikram ettiler. Ya güzel memleketimin güzel insanları.
Afiyet olsun.
Bak burada bir ablam var diye sakın beni gösterme meşhur olurum dedi. Dur göstereyim yine de ya, ayıp olmasın değil mi?
Biz meşhurluktan korkarız deme lazım.
Değil mi? Evet. Güzel memleketimin güzel insanları. Arkadaş çayımızı içiyoruz.
Afiyet olsun.
Ondan sonra bu ablamızın yaptığı el işlerinin tanıtımına geçeceğiz.
Afiyet olsun.
Eyvallah ablam.
Sağ olun.
Sağ olasın.
Poşetlik dediğimiz, içine poşet koyuyoruz bunları.
Başka. Şunlar da el boyaması.
Evet.
Sofra bezlerimiz var.
Onlar sofra bezi.
Evet, onlar sofra bezi. Şunlar vardır. Havlularımız.
Evet.
Şöyle innoyası. Şu şekil yapılmış. Takı olarak kendi el yapımımız.
Bak, kendiniz yapıyorsunuz değil mi bunları?
Boncuklarımız var. Evet, biz yapıyoruz. Şu şekil küpelerimiz var. El yapımıdır bunlar. Şu şekil küpelerimiz var. Bunların hepsi el yapımıdır. Kolyelerimiz. Şöyle liflerimiz var. Bunlar da kendimiz yapıyoruz. Ayrıyetten gözleme yapıyoruz.
Çok severim. <laughs>
Onda size ikramlarda bulunacağım. Bunlar da tarhana, un tarhanası diyoruz biz.
Un tarhanası.
Evet. Bunlar da kendimiz yapıyoruz.
Ha, güzel.
Burada da erişte dediğimiz, evet.
Enişte, rahmetli anam da çok yapardı bunlardan.
Bir de burada cimcime dediğimiz şeyler var.
Biraz daha küçüğü değil mi?
Daha küçük yoğurtlusunu yapılıyor, mantılık.
Anladım. Turşularımız var.
Ha, turşularımız var, turşular. Bak, kuşburnularımız var. Yöresel kuşburnu, hanıma gözlemesi.
Evet.
Turşularımız var. Size şurada göstereyim şu şekilde. Şu şekil. Şöyle. Çeşit çeşit. Her çeşit var. İsteyenlere.
Evet arkadaşlar, şimdi sunucuyu değiştiriyoruz. Yeni bir sunucumuz var. Evet, sizi dinliyorum. <laughs>
Şimdi bu keselerimiz
Biraz hızlı konuşalım.
Erbaa yönelik, Erbaa'ya ait. Biliyorsunuz tellaklar mı ne, Erbaa Tokatlıca ünlüdür yani.
Evet. Doğru. Tellağımız ünlüdür.
Fellak mıdır, tellak mıdır nedir bilmiyorum işte.
Evet. Evet.
Erbaa olduğu için Erbaa yazılı liflerimiz var.
Erbaa yazılı liflerimiz.
Her türlü liflerimiz var. Patiklerimiz var. El örgüsü, el emeği, göz nuru patiklerimiz. Hepsi birbirinden güzel.
Evet. Elbiseler güzelmiş abla ya. Bak şu elbiseyi sevdim bak.
Şunlar gelin damat böyle bohçalara konuluyor.
Evet. Yani süs olarak değil mi bunlar?
He, süs olarak böyle. Gelin damat olarak.
Çok güzel vallahi, sevdim.
Çeyreklerimiz de bizden. <laughs> Bu pahalılıkta.
Vay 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 vay.
Çeyreklerimiz de hediye.
Evet, bir elbise alana bir çeyrek hediye.
Evet. Gelelim yöresel annelerimizin taktığı yaşmaklık dediğimiz meşhur tokat yazması içi boş yaşmaklık bunlarımız.
Meşhur tokat yazması. Evet.
Bu Trabzon'a ait yörelerimiz.
Evet, Karadeniz bölgesindeyiz yani tabii ki.
Karadeniz bölgesindeyiz. Olmazsa olmazlarımız bunlar.
Olmazsa olmaz. Olacaktır da.
İlla olacak. Şunlar da küçük kızlarımız için böyle bayanlar kendileri de bağlayabilir şu şekil.
Evet. Trabzon'da çekim yaptım da görmüştüm onları.
Şu şekil bağlayabilirler.
Evet. Benim var da erkekler için benimki.
Şunlarımız böyle masa örtüleri, el boyamalarımız.
Evet. Oo, renk, çok canlı renkler ama güzel.
Nadır mıydı kız? Radır. Radır. Radır bunlar. Nadır. Adını bilmiyormuş.
Nedir? <laughs>
<laughs> Şunlar var ayrıyetten. Şunlar tamamen el boyaması.
Onlar komple elde yapıyorsunuz değil mi onlar ablam?
Bunlar çiçekler tek tek el boyaması.
El boyaması.
El boyaması olarak bunlar Tokat yöresine ait el işlerimiz bizim.
Aman, evet. Renkler bayağı canlı ama.
Harika. Onlar tek tek boyanıyor elle.
Oo.
Bebek yeleklerimiz var.
Ben şöyle bir görüntüyü böyle bir alayım.
Tekrardan. Bebeklerimiz var. Makarnalarımız var, eriştelerimiz var.
Olmazsa olmaz eriştemiz değil mi?
Yumurtalarımız, yumurtalı. Kendimiz makine kesmiyor, elimizle kesiyoruz.
Elle kesiyor.
Yeleklerimiz var, el örgüleri bayanlarımıza.
Evet, rahmetli anam da çok örerdi onlarda.
<laughs> Rengarenk. Her bedene göre var.
Teşekkürler ablam. Kolay gelsin.
Bir şey değil.
Bol kazançlar, hayırlı satışlar.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Bu da bizim meşhur gözlememiz. Ablalar gözleme de yapıyor aynı anda. Ben de çok açtım hamur biliyor musun ablam? Hep kermesleri, fuarları gezdiğim için bayağı bayağı şey yaptım yani televizyonda göstermek için.
Öyle mi? Maşallah.
Ama evde yine kendim yapıyorum. Pizzamı, lahmacunumu kendim yapıyorum.
Maşallah, maşallah.
Dışarıdan almam. Dışarıdan hiç almam.
Çok güzel.
Kendim yaparım. Görüyorsun değil mi? Vallahi abla şimdi ne diyeyim, benden daha iyi açıyor. <laughs>
<laughs>
Anne genç kız varsa. Numarayı kaybettim.
Ya neredeyse gözlememiz hazır oldu yani.
Evet.
İştah var, iştah.
Oh, o gözleme kime yapılıyor acaba?
Doktor ne dedi o senin şeylerini şimdi bir hap map vermedi mi kan sulandırıcı falan?
Hmm.
Yok, daha götüreceğim.
Ne alaka?
Beynimi rahatlatmak.
Psikiyatra mı gidiyor? Nereye?
Ya beynimde damar tıkanıklığı var da nörolojiye gittim Tokat'a da nörolojiye. O da bana normal içiyorum, kullanıyordum zaten uyku ilacı Dospel vardı. O da başka bir ilaç verdi. Sabah sakinleştirici
İlacını?
Şu güzelliğe bakar mısın?
şey.
Yeme yanında yat.
Yok yani.
Vallahi ben Erbaa'yı çok sevdim. Buraya mı yerleşsem ne? Sağ olsun bak ablam bana gözleme yaptı. Heh, ayranımı da veriyor. Ne diyorlar? Su, şey ne bir şey yelden su gölden mi diyorlardı?
Ekmek elden.
Ekmek, ekmek elden su gölden. Vallahi ablam sağ olsun gözleme yaptı. Ya karnımı da doyuruyorlar. Yani bundan daha iyi bir şey olabilir mi?
Ay yanına turşu da ikram edelim.
Değil mi? Çok sağ ol ablam. Arkadaş şimdi ben gözlememi yiyeyim.
Sen de turşu.
Devam edeceğiz. El emeği göz nuru. Gördüğünüz gibi yazmalarımız, oyalarımız hepsi var. Sakın almadan gitmeyin. Ben bir tane lif aldım. <laughs> Ablam kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Sağ olasın. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Erbaa'nın yöresi.
Evet, Erbaa'mızın yöresel
Evet. Hanım elleri.
yazmaları, hanımeli.
Evet. Liflerimiz var. Hepsi de var. Yok değil.
Ablamız da burada yanında. Ablam kolay gelsin.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Sağ ol.
Erbaa merkezde çok güzel çocuk bahçesi yapılmış. Herkes ailecek çoluğunu çocuğunu alıp güzel bir gün geçiriyorlar. Evet, Erbaa'nın Çamlık Parkı'na geldik. Gördünüz mü? Bu çocuk parkı. Gayet güzel yapmış. Şirinler falan var. Gördüğünüz gibi. Sağ olsun. Bu arkadaşlarımızla yakında YouTuber yapacağız. <laughs> Evet, şimdi Çamlık'ı gezelim.
Şurada bak ışıklar var. Neresi? Az önce buraya geldim. Kupa bitti.
Arkadaşlar evde canınız sıkıldı. Gelin Erbaa'ya. Gelin Çamlı'ya. Ailenizi, eşinizi, dostunu alın. Hava da güzelse çayırda, çimende yatıp yuvarlanın. Güzel piknik yapın. Vallahi zamanı geçireceğiniz çok güzel yerler. Erbaa Çamlık'ı şöyle güzel görüntüler eşliğinde bir seyredelim. Gerçekten mükemmel yapılmış. Oturma yerleri falan var. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Erbaa'ya geldim, beni rehin aldılar. Odun kırmadan gidemezsin dediler. Ben odun kırıyorum.
Kafana düşmesin.
Odunlar biraz yaşmış.
Sıra buraları var.
Evet. Odunlarımı bitirdim, gidebilirim. Erbaa'nın yüksekten bir temel görünümünü alıyoruz.
Seyran.
Allah'tan hava bugün biraz açık da görünüyor. Genellikle sisli havada kapalı oluyor. Bugünlük de Erbaa'dan bu kadar. Ne diyoruz? Başka zaman başka yerde, başka maceralarla, başka şehirde ve başka ülkelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.